Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sihirli halka, Sıkiğne, artırma ve azaltma terimlerini yapacağız. Evet. İpimizi işaret parmağımıza doluyoruz ve orta parmağımıza da kalan böyle ipi şöyle çeviriyoruz ve bu çevirdiğimiz ipin altından tığımızı geçiriyoruz ve diğer ipe çekiyoruz. Sonra bir çekiyoruz, bir zincir çekiyoruz. Sonra parmağımızdan çıkarıyoruz. İşte bunu ayarını kendiniz yaparsınız. İşte size sihirli halka. Bir daha yapıyoruz. İşaret parmağımıza doladık. Orta parmağımıza da doladık. Altından geçiriyoruz. Sonra ipimizi alıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Evet, sihirli halka. Bunu bu şekilde küçültebiliriz. Şimdi Sıkiğne. Sıkiğne dedikleri üstüne almadan batma. Bu şekilde. Üstüne almıyoruz, batıyoruz, ipi alıyoruz. Bu şekilde. Evet. Bu şekilde sık iğnelerimizi yapıyoruz. Şimdi sihirli halkamızı çektik. Karşıya geçmek için dibe batıyoruz. Evet, bu şekilde bir zincir çekiyoruz. Şimdi artırma da bir yere iki kere batma. Sıkiğne olarak 1 2 bu şekilde bir deliğe iki kere batma, artırma. 1 2. Evet, sıkiğne olarak 1 2 1 2 kere battık. Evet. 1 2. Karşıya geçelim. Eksiltmeyi göstereyim. Şimdi eksiltmeyi yapalım. Evet, tığın üzerine ipi almadan yanındaki deliğe batıyoruz. Çıkıyoruz. Bunu çıkarmadan onun yanındaki deliğe batıyoruz. Yine çıkıyoruz. Bu şekilde üçünü bir alıp çıkıyoruz. Yine aynı şekilde batıyoruz deliğe, çıkıyoruz. Öteki deliğe batıyoruz ve bu şekilde çıkıyoruz. Evet.
Şimdi gizli azaltma yapacağız. Evet. Önce bilodan alıyoruz. Çıkıyoruz. Sonra yanındakinin de filosundan, arka lobdan alıyoruz. Çıkıyoruz. Evet. Üçünü birden çekiyoruz. Yine aynı şekilde bilodan, ön lobundan alıyoruz. Çıkıyoruz. Sonra şurada arka lobdan alıyoruz, çıkıyoruz ve üçünü birlikte çekiyoruz.